Yalnızlık, insanlık tarihi kadar eski bir fenomendir. Her canlı tarafından bilinen ve hissedilen bir şey olsa da bu fenomen her yaşam formunun kendi edimleri doğrultusunda deneyimlenebilir. Yalnız bireyler çevresinde gerçekleştirdiği ilişkilerden tatminkar bir bağ kuramadığında bu duygu durumu açığa çıkar. Özellikle kendi yaşam alanında olan zihinsel konumu, aile ile olan mesafe, arkadaşlar arasındaki hiyerarşik statü ve geçmişe olan özlem gibi durumlar insanı bu duyguyla baş başa bırakabilir. Gözlemlenen en önemli veri ise yalnız bireylerin bu duygusal durumunun insan sayısı ile bir ilişkisi olmadığı yönündedir. Yani kalabalıkta da olsa bir insan yalnız hissedebilir. Yalnızlık geçici gibi gözükse de bazı yalnızlıklar ömür boyu da sürebilir. İnsan zihinsel olarak da yalnız hissedebilir ve bulunduğu mekana, dış dünyaya olan aidiyet hissi geçmişe duyduğu özlem ile yok olabilir. Kişi anlarını zihninde yaşar. Şimdiki zaman ile bağ kuramaz, kendi yaşıtları, sevdiği insanlar etrafında olsa bile kaybettiği, daha doğrusu aradığı o şeyin ölçeği doğrultusunda yalnız hissedebilir. Yalnız olmanın temelinde salt pozitif ya da negatif bir göstergenin varlığından tam anlamıyla söz etmek mümkün değildir. Önemli olan etken bireyin bu yalnızlığı nasıl deneyimlediği ve nasıl yönettiği ile ilişkilidir. Bireyin tercihi yalnızlık da olabilir. Aslında buna tek başınalık deniyor. Bunun ayrımını biraz daha açacak olursak, tek başınalığın getirdiği o yalnızlık insana içe dönmede ve hayatını şekillendirip önemli şeyleri öne çıkarmasında olumlu bir etki yaratabilir. Her insanın hayatı boyunca mutlaka hissetmiş olabileceği bir duygu olan yalnızlık, kalıcı hale geldiğinde ise ona maruz kalanlar için ciddi bir sorun oluşturabilir. Genellikle yalnızlığı tercih ettiğini söyleyen kişilerin de aslında başlangıç olarak tek başınalığı tarif ettiğini gözlemliyoruz. Yani onu tanımlıyorlar. Çünkü tek başınalık daha çok pozitif bir hali belirtiyor ve yalnızlık bunun tam tersidir. Sinema tarihine baktığımızda ise yalnızlık kavramı hemen hemen her filmde karşımıza çıkan ikili karşıtlıklardan biridir. Karakterlerin motivasyonları, amaçları ve yolculuklarını etkiler. Favori Cake'in filmi de iki insanın yalnızlıklarını yaşama ve adlandırma biçimleriyle izleyen herkese aslında gelecekten bir haber veriyor. Film İran, Fransa, Almanya ve İsveç ortak yapımlığında çekilmiştir ve başlangıçta yönetmenleriyle gündeme geliyor. Filmin çekimleri bittikten sonra ödül töreni için iki yönetmenin İran'dan çıkışına izin verilmiyor ve bu gerçekten o dönem çok tepki toplamıştı. Festivalden de 6 ay önce filmin kurgucusunun da evi basılıyor. Yönetmene, film ekibine, filmin Berlin Festivali'ne gönderilmemesi için baskı yapıyorlar o dönemki insanlar ve hatta yönetmenlerin pasaportlarını falan da ellerinden alıyorlar. Yani İran'da biliyorsunuz film yapmak, hani yönetmenlerin gerçekten istediği şekilde sanatını icra etmesi bu tarz, buna benzer ülkelerde çok zor. Ama her ne kadar hayatın her alanında gerek toplumların başında olan siyasi güçler, gerek toplumsal tabakalaşmaların din ve değerler üzerine karşı duruş ve politik bakışlarını bastırma hareketleri olsa da sinema ve sanat sözünü her zaman söyleyecektir ve izleyicisiyle buluşacaktır.
Şimdi biraz filmi anlatacak olursam 70 yaşında olan ve yalnızlığı iliklerine kadar yaşayan kadın kahramanımız Mahin karakteri ile başlangıçta karşımıza çıkıyor. Mahin belli bir yaştan sonra eşinin de ölümünün onda yarattığı etkiyle yalnızlık duygusunu sonuna kadar hisseden ve hayatında yaşayan bir karakterdir. Ve bir de bunu İran gibi baskıcı, sert bir ülke içinde yaşayınca insanın daha da yalnız hissetmesi ve kendine, topluma yabancılaşması çok kaçınılmaz oluyor. Mahin'in hayatına baktığımızda hani hayatındaki yalnızlığı teselli edebilecek tek şey yurt dışında yaşayan kızıyla yaptığı görüntülü görüşmeler. Onu her sabah telefonla uyandıran arkadaşı, çünkü uyku sorunu var Mahin'in. İşte bu şekilde hayatın sıradan rutinleri ve yaşlılığın getirdiği zorluklar ile gününü geçirmektedir. Aylar sonra ise evine gelen arkadaşlarıyla yaptığı konuşmada onu bu dört duvardan çıkıp biraz hayata karışmaya ikna ediyor. Mahin'in bu arkadaşlarıyla ile yaptığı toplantıların rutinlerini incelersek genellikle yemek yedikleri anlar oluyor. İşte sohbetler, hastalıklardan bahsederek geçiyor. Bunun üzerine şekilleniyor. Tabi gıybet de oluyordur bence. Ve bu buluşmalarda yılda bir kez uzayacak şekilde oldukça seyrek şekilde gerçekleşiyor. Aslında bu buluşmaları da özlüyor karakter. Ama ancak yaşlılığın getirdiği, hayatın gündelik şartlarının getirdiği işte o çalkantılı süreç onları işte yılda bir kere, işte 3 ayda bir kere, belki bazen ayda bir kere gibi buluşmaya itiyor. Ama genellikle işte bu görüntülü konuşmalar ile bu iletişimin sıklığı artıyor ve yalnızlığı bu şekilde bastırıyor karakterimiz. Ha bir de tabii karşı taraf müsait olursa tabii bu telefon görüşmelerinde örneğin kızı ile kurduğu diyaloglara baktığımızda iletişimin o kopukluğunu hissediyoruz, o seyrekliği görüyoruz o iletişimdeki. İşte Mahin karakteri de bütün bu yalnızlığın son raddesinde arkadaşlarının sözünü dinliyor ve arkadaş buluşmasından sonra artık kendisini dışarıya atıyor. Hani bu belki yeni bir heyecan arayışından, belki de hayatında bir yenilik istemesiyle alakalı o yalnızlığı kıracak bir şey arıyor Mahin. Evden çıktıktan sonra işte parkta gezinirken çöpleri toplayan bir görevliyle karşılaşıyor. Hatta ona bir yakınlık duyuyor. Daha sonrasında iletişim kuramayacağını anlıyor. İlerleyen süreçte işte kadınların başörtüsüne karışan ahlak bekçileri var orada, işte o şekilde deniyor. Onlarla karşılaşıyor ve onlara karşı duruyor orada. Bir şekilde özgürlüğü savunuyor aslında. İnsanların hayatlarına olan baskıcı tutumu eleştiriyor. Daha sonrasında da emekli insanların kupon karşılığıyla yemek yediği bir lokantaya gidip karnını doyuruyor. Orada da işte karnını doyurduğu sırada Faramarz görüyor ve bir şekilde ona bir yakınlık hissediyor. Hani onunla konuşmak istiyor. Faramarz da 70 yaşında olan eski bir askerdir. Güncel olarak işte taksi şoförlüğü yapıyor. Kendisini o şekilde geçindiriyor. O da zamanında işte eşi tarafından terk edilmiş ve yıllardır yalnız yaşayan bir karakterdir Faramarz. Hayatlarındaki o geçmiş yaşamlarını ve şimdiki düşüncelerini çok güzel bir şekilde birbirlerine anlatıyorlar. Yaşlı ve yalnız bir kadının erkek arkadaş bulmak istemesi, hele ki de İran gibi bir yerde, bu filmi izleyenler açısından filme ve film ekibine gelen baskılardan da anlayabileceğimiz gibi hiç hoş karşılanmıyor. Yani hani yalnızlık Allah'a mahsustu? Yani böyle bakınca da insanın kendisine bir arkadaş, bir dost araması çok da olağan bir şey değil mi? Neyse, biz o konulara dine çok girmeyelim. Filmin Yasaklı bir halden dolayı gerilimli bir havası var. Filmi izlerken zaten bunu hissediyoruz. Yaşanan o mutlu anların içinde olan baskı ve gerilim, o yasağın getirdiği duyguyu biz İran'da ikamet etmesek de filmde çok net hissettik yani ben öyle hissettim açıkçası. Ancak her şeye rağmen iki karakterin de yaşının verdiği o özgüven ve yaşayacakları zamanlarının kısa olduğu düşüncesi bu baskı ve korku çemberini kırıyor. Hani Faramarz ve Mahin de aslında birbirlerine açılıyorlar, vakit geçiriyorlar, sohbet ediyorlar, karşılıklı şarap içiyorlar, birçok şey konuşuyorlar yani geçmişe dair, geleceğe dair, şimdiki ana dair. Aslında çok güzel bir şey bu. Faramarz, Mahin'in ona olan ilgisini görünce de yıllardır durgun olan hayatı bir anda böyle renkleniyor. Hayatlarının son dönemlerinde olan iki insanın ufak çocuksu halleri, birbirinden utanmaları, ne bileyim böyle konuşurkenki nezaketleri, bunları düşününce kaybettikleri, yitip giden zamanın kırbacına adeta bir başkaldırı olarak değerlendiriyorum ben. Hani her şeye rağmen gerçekten gönlümde yer eden hüzünlü ama umut dolu bir hikaye olacak bu benim için. Şarkı söyleyip dans ettikleri tek plan çekim hem insanın şimdiki anını kıymetli yaşaması için hem de geleceğe dair olan yürüyüşünü anlamlı kılması için çok güzel hisler barındırıyor. Hani onu ben yani böyle tekrar tekrar izledim o sahneyi. İzleyince siz ne düşündüğünüz yorumlara yazarsınız ama benim içimi sımsıcacık etmişti. Hayatı düşündüğümüz zaman da arkadaşlar kimse kendi kendine yetemez. Bu bir gerçek. Her insan, her canlı başka birine ihtiyaç duyar. Fakat insanın birey olarak kendine yeterlilik bakımından ideal bir durumda ve yaşamda olması gerekiyor. Her açıdan yani bu. Bu şekilde olmalı. Ve başkalarına sürekli olarak yaslanmadan kendinde mevcut olma gerekliliğini ve yetkinliğini gerçekleştirmiş biçimde bir yaşam sürmelidir. Ancak tek başınalık ile yalnızlık bu şekilde ayrılabiliyor. Tek başınalığın olumlu yansımasının en önemli gerçekliği de başka insanlara dönüşün bir yolu olduğuna dair inançtır. Çünkü tek başınalık durumu bu inançla beraber anlamına kavuşuyor. Eğer tek başınalıkta ısrar edersek ve o kapıyı kapatırsak arkadaşlar, işte o zaman insan yalnızlıkla karşılaşıyor. Tek başınalığın cazibesinin yeri yalnızlıkla dolup taşıveriyor. Sadece tek bir an bile olsa, bir şarkının uzunluğundan dans etmenin yorucu anına kadar geçen o kısa sürede olsa yaşam peşinden koşulması gereken bir hakikattir. Hayatınızda olan kapıların açık kalması dileğiyle.
بزنه هزار تا فریاد بزنه، چون که مهمون منی در و وا نمی کنم، مونس جون منی در و وا نمی کنم، وا نمی.